Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Burak Duman. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hadi ben
Bugün mısır silajlarına başladık.
Ekrem'le yine Ekrem'le beraberiz de.
İnşallah güzel bir video olur. Evet, Ekrem var yanımda. Bedri var, sıkı takipçilerimizden. İkisi de yardım ediyorlar. Yerlerdeki mısırları topluyorlar. Ben şimdi birazdan Roma çıkacağım. Şişliyle düzelteceğim. Çünkü bir tarafa yığdırıyor makine. Açtığın zaman dışarılara gidiyor. Mecbur şişliği toplamak istiyor. Sıkıntı da şu. Daha büyük romomuz yok. Daha büyük ilave yapmaya da gerek duymuyoruz. Neden? Ağır oluyor traktörün arkasına. Bunun tek çaresi 4 tekerlekli damperli bir romok almak. Bakalım inşallah ilerleyen zamanlarda. Gördüğünüz şekilde biçmeye devam.
Bedri abi.
Arkadaşlar bu nasıl güzel olmasın? Şuna bakın. Maşallah bu yıl mısırlar güzel.
İnşallah ama.
Evet arkadaşlar, romokları doldurduk. Elemanlar da burada. Artık öğlen paydosu verdik. Nevolat gölgede. Burası bitmek üzere, bir 15-20 sıra bir kadar bir şey kaldı. Burası bitsin, diğer tarlaya geçeceğiz. Şu an öğlen paydosu gidiyoruz. Öğleden sonra zaten Erkunt'la çiğnemeye geçeceğiz. Döktüğümüz silajları çiğneyeceğiz. Şu an bir 3 romok 4 romok döktük.
Erko.
Daha çiğneyecek kadar olmadı. Evet arkadaşlar, ikinci tarlaya başladık.
Romoklar bekliyor. Bunu götüreceğim şimdi. Gördüğünüz gibi. Evet, Ferguson buralara yargı dağıttı ama sonunda çıktı. Erkut çiğnemede. Şimdi birazdan Erkut'la beraber çiğnerken de video çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Erkut'la çiğnemeye başladık. Hatta daha doğrusu ben bayağıdır çiğniyordum ama video çekemedik. Yalnız silaj biraz geniş oldu. Gerçi daha devam var ama yapacak bir şey yok. Artık geniş meniş idare edeceğiz. Daha çok silaj var. Şu an 3'te 1'i falan bitti. Daha bayağı var. Yaklaşık 5 dönüm yer falan biçildi. Birazdan buradan harfiyat kepçesi gibi bir kepçe geçecek. O kepçeden de biraz çiğneme yardım alacağız. Şurayı biraz da toplatırsa güzel olur. Yani geniş olmasının sıkıntısı şu, kapatacak naylonumuz falan var da yedirirken çürüme yapıyor. Yani her taraf açık olduğu için hava alıyor. Yani daha dar olsa daha güzel olacak. Yerimiz yok maalesef. Böyle açık bir yerlere dökmek zorundayız. Yerimiz olsa şöyle iki tarafı duvarlı bir yerimiz olsa daha güzel olacak. İnşallah ilerleyen zamanlarda.
Ekrem koş.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün silaj biçmeye başladığımız dördüncü gün. Mısır silajını kapattılar dün. Kapatırken çekemedik. 3 günde bitirdik. Dün akşamüstü kapattılar. Bugün dördüncü gün. Silaj videolarda gördüğünüz gibi çok genişti. Ama çadır bulamadık. O yüzden 8 metreye kadar düşürdük enini. Üstteki çadır birazcık geçen yılki çadır yırtık. Altına şu şekilde bir branda yaydık. Ondan sonra bu siyah çadırı çektik. Yani şu silaj şuralarda falandı yani. Şuralarda falandı. Ta buradan oraya kadar attık üstüne. Tekrardan çiğnedik. Hem daha iyi oldu dar olması.
Şu şekilde buraları tekrardan yine şimdi bugün toprakla kapatacağız. Hiçbir şekilde hava almayacak. Sonra yavaş yavaş yedirmeye başlayacağız işte buradan. Gördüğünüz şekilde. Umarım güzel bir video olmuştur. Kaç romork oldu? Vallahi 25 ila 30 romork arasında bir şey oldu. Romorklar da şu gördüğünüz romork gibiydi. Yani çift ilave. İşte ikişer buçuk ton gelse yani yaklaşık 30-40 ton falan bir şey oldu burada. Zaten bunun yanında şimdi bir de pancar küspesi de alacağız. Yani sadece mısır silajı iyi olmuyor. Yani bizim gözlemlerimize göre iyi olmuyor. Bir kamyonda şey alacağız. Pancar küspesi. Hep bir az ondan az ondan karışık vereceğiz. Öyle de videolar gelir nasıl yem hazırladığımız şekilde.